Arkadaşlar merhaba. Bu serinin e, devam videolarını ya da önceki videolarını toplu bir şekilde görmek isterseniz web sitemi ziyaret edebilirsiniz. YouTube'a tıkladıktan sonra bu posta tıkladığınız zaman karşınıza çıkacaktır zaten. E, burada yayınlanma tarihleri, hangi proje, günleri vesaire yazıyor. Aynı zamanda GitHub reposu ve YouTube linki burada da olacaktır. Uzunluklarda da videoların uzunluklarını buraya aynı şekilde yazacağım. Eğer şimdi hazırsanız projemizi yapmaya devam edelim. E, GitHub'a tıkladıktan sonra aynı zamanda commitleri de düzgün bir şekilde yazdım. E, istiyorsanız oradan da yine aynı şekilde kopyala yapıştır yapabilirsiniz. Evet, bir önceki videoda useState kullanarak işlemlerimizi yaptık ve diğer durum yöneticileri hakkında konuştuk. Bunlar Zustand, Redux veya başka aynı şekilde e, durum yöneticileri var. En popülerleri Zustand ve Redux olduğu için şu an Zustand üzerinden küçük bir proje geliştirelim. E, normalde çoklu dil seçeneği olan bir web sitesi yapacaktık. Yani bunu e, çevirecektik normalde. Ama şu an başlangıçta bunu yapmayacağım. Projenin en sonunda yapacağım. Çünkü e, videoyu hazırlarken fark ettim ki e, oldukça karışık gelecek size. O yüzden dolayı bence bunu videonun en sonuna eklemek daha mantıklı olacak. O yüzden dolayı şimdi diğer işlemlerimize devam edelim. Öncelikle Zustand kullanacağımızı söyledik. E, Zustand yüklememiz gerekiyor. Zustand'ın sitesine geldiğimizde, dokümantasyona tıkladığımızda karşımıza şu şekilde bir e, installation paketi ve bir tane de örnek çıkıyor. Hemen geldim, bunu yükledim ve daha sonra da bir tane store yazarak devam edeceğiz. Normalde Zustand'la ilgili işlemleri genel olarak e, bir store diye bir dosya içinde yapılandırılıyor. Tabii ki dosyanın ismini istediğiniz gibi yapabilirsiniz ama genel olarak insanlar bu şekilde kullanıyor. Yapay zeka vesaire de bize e, bu şekilde olması gerektiğini söylüyor. Yani ne bu? Genel olarak uygulayabileceğiniz bir kural değil de alışkanlık gibi bir şey diyebiliriz. Şimdi store bölümüne yine aynı şekilde tekrar gelelim ve buraya use store nokta T S diyelim. Daha sonra şimdi e, ben şunu yapmak istiyorum. Benim ana sayfamda bir tane işte butonum olsun. Buton ya da bir tane de input'um olsun. Onun içine yazdığım şey de buradaki bu logoyu değiştirsin ve buradaki logoyu değiştirsin isteyeceğim. Hemen tekrar gelelim, projemizi çalıştıralım. Şimdi normalde bunu ne için kullanabilirsiniz? Mesela sepet işlemleri için kullanılabilir. Sepete eklediğiniz zaman mantıken ne olur? Ee, sepetteki sayı artar. Bu da zaten hemen hemen aynı mantık ama sadece A P I vesaire olmadan daha basit hali. Şimdi öncelikle Zustand'la ilgili use store'umuzu yazalım. Hemen buraya ilk başta eklemem gereken şey, ben create'i kullanacağım Zustand'ın, bunu buraya yazıyorum. Daha sonra e, ekleyeceğim şeylerin tiplerinin olması gerekiyor. Şöyle bir interface yazacağım ve diyeceğim ki header text, footer text ve set text.
E, header text'imiz sabit string olacak. Footer text'imiz string olacak. Set text bir void, yani bir function olacak ve içinde de bir parametre olarak text alacak ve tipini de string olduğunu söyleyeceğim. Daha sonra burada tekrar gelelim, const use store diyelim ve eşittir. E, hatta şöyle yapalım. Export default use store diyelim ve bunu dışarı aktaralım. Daha sonra da burada işlemlerimizi yapalım. Create'i kullanacağımızı söyledik. Zaten yukarıda yazmış olduğum e, bu kullanacağım state'in türünü söylüyorum. Tekrar geliyorum. E, parantez parantez ve set ile buna erişeceğiz. Tekrar parantez, tekrar süslü parantez. Bunun içinde ne yapmak istiyorsak söyleyeceğiz. Şimdi benim bir header text'im olacak ve bunun varsayılan değerini vermek zorundayım. E, boş verebilirsiniz, başka bir şey verebilirsiniz ama varsayılan olarak bir değer vermem gerekiyor. Ve biz default diyelim mesela. Tekrar gelelim aynı şekilde footer text'imize ve buna da default diyelim. Daha sonra set text çalıştığı zaman neler yapacağız, bundan bahsedeceğiz. Ee, sana bir, e, burada dedik ki buraya string dedik, yani dışarıdan alacağız biz bu string'i. O yüzden yine tekrar yine burada tanımlıyoruz tabii ki. Ve burada diyeceğim ki eğer set e, şöyle tekrar parantez süslü parantez, tamam. Burada diyorum ki header text'i dışarıdan gelen text'im ya da default olabilir diyeceğim. Eğer ki boş olması durumunda bunu da söylememiz gerekiyor. Yine aynı şekilde footer text'im, e, şöyle hiç uğraşmayayım. Şurayı aynı şekilde kopyalayayım. Evet, bu şekilde olacak. Daha sonra bizim bu header text'imizi, footer text'imizi e, ilgili alanlarda kullanmamız gerekiyor. Bunun için component dosyamıza gelelim. Layout'taydı sanırım. Evet, header ve header'ımıza gelip burada tanımlayacağız. Şimdi öncelikle iki tane farklı tanımlama yöntemi var. Bunlardan bahsedeceğim ve buradaki bu iki arkadaşın da e, state'lerle ilgili işlemler yaptığımız için use client olması gerekiyor. Aynı sanki bir use state çalışıyormuş gibi düşünebilirsiniz. Ama ne çalışıyor? Zustand çalışıyor. Şimdi iki farklı çağırma çeşidi var. Bunlardan bahsedeceğim. Şimdi buraya tekrar gelelim. Ben ben genellikle şunu kullanıyorum. Daha kolayıma geldiği için const diyorum, eşittir diyorum. Daha sonra use store, evet, use store yazmıştık değil mi? Bakalım. Evet, burada yok. Evet, bakın use store Zustand olan şey benim olan Zustand'ınki değil. Aslında ismini farklı yapsak daha mantıklı olurdu ama neyse, problem değil. Use store store Zustand diyeceğim ve burada bunu yazacağım. Daha sonra tekrar buraya yeniden geleceğim. Ctrl Space'e bastığım zaman ilgili alanları burada göre, görebilirim. Ben burada header text'i kullanacağım. O yüzden dolayı bunu gelip burada yazacağım ve header text'imi de burada tekrar söyleyeceğim.
Şimdi tekrar yeniden gelip projemize bakacak olursak görmüş olduğumuz gibi yukarıda default yazısını yazmış olduğunu görüyoruz. Şimdi bunu kullanabilirsiniz. Ben genellikle açıkçası bunu kullanmak daha kolay oluyor. Çünkü birden fazla çağıracağım zaman buraya bir virgül ekliyorum. Bu şekilde yazabiliyorum. Ama şu an zaten benim sadece burada header text işim olacak. O yüzden dolayı sadece, sadece bunu çağıracağım ve bu yapıyı bu şekilde kullanacağım. Şimdi aynı şekilde geleyim tekrar footer'da da diğer yöntemini yapalım. Açıkçası o yöntemi kullanmak birazcık zor geliyor. O yüzden şöyle direkt kopyala yapıştır yapacağım. Diyeceğim ki de use store aynı şekilde ekleyeceğim. Ve diyeceğim ki state state footer text. Birazcık daha uzun ve bunları böyle te- teker teker tanımlamanız gerekiyor. Ben bunu tanımlama çeşidi daha çok hoşuma gittiği için genellikle açıkçası bunu kullanıyorum. İkisinin de arasında bir fark yok. E, bu ne yapıyorsunuz? Aynı şekilde değişkene atıyorsunuz. Bu şekilde yapmak bence daha kolay. Bunu da yaptıktan sonra tekrar geliyorum. Burada logomun olduğu yere footer text'imi yine aynı şekilde gelip yazacağım ve tekrar bakalım. Evet, bakın yukarı use client yazmadık, hata aldık. Hemen geldim yukarı use client yazdım ve tekrar projemi çalıştırıyorum ve burada da default yazısını görmüş olduğunu gördük. Header'ımızı yazdık, footer'ımızı yazdık. Şimdi gelelim bunları değiştirebileceğimiz bir yer bu yapmaya. Hemen şöyle rotalar home'a bakalım. Home'da ee, direkt use client demiştim. Aslında S E O çalış, çalışacak olsaydık eğer bunu ne yapmamız gerekiyordu? Başka bir e, komponentin içinden çağırmamız gerekiyordu. Burası zaten use client'mış. Hiç uğraşmayalım. Direkt buranın üzerinde yaparak devam edeyim. Yine aynı şekilde tekrar buraya gelelim ve diyelim ki const yine tekrar süslü parantez eşittir use store diyeceğim. Ve tekrar parantez, tamam. Ve burada tekrar control space yaparak hangisini kullanmak istiyorsam söyleyeceğim. Bu sefer de set text'i kullanacağız. Evet. Şimdi e, bakalım home şey tamam. Şurada tekrar gelelim. Bir tane div açalım. Class name B G red beş yüz diyelim. Evet, tam yerini şey yapabilmek için tamam. Bir de az bir şey boşluk vereyim sadece. Tamam. Buranın içinde yapalım. Buraya tekrar yeniden geliyorum. Ve bir tane input ekleyelim. Evet, shadcn input yüklememişim galiba. Problem değil. Burada, burada birazcık basit takılalım. Input diyelim. Ve tekrar gelelim buraya. Ee, burada on change özelliğini kullanacağız ve diyeceğiz ki on change özelliğine e ve yukarıda tanımlamış olduğumuz set text'i tekrar gelip burada söyleyeceğim. E nokta target nokta value'sunu atayacağımı söyleyeceğim.
Yani benim buradaki yazım içine bir şey yazar yazmaz burası değişmeye başlayacak. Bakalım, görmüş olduğumuz gibi bu alanları bu şekilde yapabiliyoruz. Tabii ki bunu aynı şekilde bir butona ekleyebilirsiniz. Diğer yerlere ekleyebilirsiniz. Tamamen tercih sebebi. Ama ben şu an sadece çok basit bir örnek olsun diye bunu bu şekilde yaptım. Zaten e, ilerleyen bölümlerde ya da kanalımdaki diğer videolara bakacak olursanız zaten Zustand kullandığım daha gelişmiş projeler olduğunda zaten görebilirsiniz. En basit şekliyle bu şekilde anlatayım. Ee, bu videoda da burada duralım. Bir, bir sonraki videoda da Redux kullanarak aynı şekilde basit bir örnek yapalım. Daha sonra da gelişmişlerini zaten projeler yaptıkça göreceğiz. Bir sonraki videoda görüşürüz.